Arkadaşlar on üçüncü soruyla devam ediyorum. Bir A kümesi ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. altı ardışık tek doğal sayıdan oluşmaktadır. Kümedeki elemanların toplamı en büyük elemanın dört katına eşit. Aha. Şimdi ben bu soruyu şıklardan deneyerek yaparım yani. Şıklardan deneyerek korsan çözüm diyoruz biz buna. Korsan çözümde daha hızlı yaparım ama gerek yok. Hemen arkadaşlar öğrensin diye ben bunu e, indirgenerek yapayım yani şimdi. Herkes öğrensin neyin nereden geldiğini. N'e ben bir şey diyeyim. Ne diyeyim? E, N'e tek doğal sayı diyeyim. Şimdi n, şimdi altı tane yazacağım bundan. N artı iki, n artı dört, n artı altı, n artı sekiz, n artı on. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yazdım. Tamam. Benim için çok iyi. Şimdi bunları toplayayım ben. N artı iki artı n artı dört. İşte bunları ben buradan kafadan toplamak istiyorum. Bir dakika. Ee, hatta onu beraber toplayalım. altı n artı kaç yapar? iki, dört daha altı, on iki, yirmi, otuz yaptı. Yok otuz. Ha, otuz yaptı. altı n artı otuz.
on iki, yirmi, otuz aynen.
İşte böyle böyle getirdim ben bunu. En son n artı ona getirdim. Tamam mı arkadaşlar? Burada bir de diyor ki bana demiş ki kümedeki elemanların toplamı en büyük elemanın dört katına eşitmiş. En büyük elemanım ne benim? N artı on. N artı onun dört katına eşitmiş yani bu. Şu n artı onun dört katına eşitmiş. Bu da dört n artı kırk. E buradan iki n. Bunu buraya attım. Bunu buraya atıyorum. ondan n beşmiş. E tamam. <laughs> N'i beş buldum. E, en büyük elemanı soruyor bana. En büyük eleman n artı on'du. N yerine beş yazıyorum. beş artı ondan on beş. Ama ben bunu şöyle de yapabilirim. on beş, yani şıklardan denerdim. on beş, on üç, on bir, dokuz, yedi, beş bunları koyardım. Bunların toplamı kaç yapar? Ee, altmış yapar. Evet altmış yapar. Şöyle kafadan hızlıca bir topladım.
on beş, on üç, yirmi sekiz.
Aynen, en büyük elemanın dört katı da on beş çarpı dört de altmışa eşit. Yani sağladı. Bunu şıklardan da yapabilirsiniz. Neyse bu, bu çözüm iyi aklınızda kalsın. Şimdi geldik önermeler sorusuna. Bu sorular biraz karışık ama şimdi hemen çözeyim ben bunları. Şimdi evet aynı zamanda çay içiyoruz. Buna göre aşağıdaki bileşik önermelerden hangisi doğrudur? Bakın. Hangisi doğrudur derken size ee, nasıl diyeyim yani nispi mantık gibi düşünün. Yani doğrudur derken ee, yani biri soruyor bana. Eşittir biri soruyor aga. Eşittir biri soruyor. Şimdi bu doğru bir ifade midir? Kök üç artı kök beş kök sekize mi eşittir? Hayır değildir. Onun için bu sıfırdır. Yani yanlış yanlışsa sıfır, doğruysa birdir. Kural. beş eksi kök, kök beş eksi kök üç de hayır değildir. Öyle bir ifade yazamazsınız ama kök üç çarpı kök beş on beş eşittir. Yani bu birdir. Şimdi ben hemen şıklardan gidiyorum. Hangisi doğrudur?
Şöyle hepsini yazayım bari e, arkadaşlar için. P neydi? Sıfırdı. Sıfırın değili. E, hatta ben direkt şöyle yapayım ya. E, sıfırın değili e, R veya Q, yani bir veya Q ne yapar? bir yapar. Bu sıfırdır bu da. Bu sıfıra denktir.
sıfır V
sıfır ve bir sıfırdır. A bu değil. A gitti. E, tamam, B'ye bakalım. P veya Q. P neydi? sıfır. Q neydi? sıfır. E, sıfır ve bir. Bu da sıfırdır. Bu da gitti. C'ye bakıyorum. C'yi inceleyeyim. Şu aşağıda inceleyeyim. R ise diyor. Tamam dursun. Önce şu içeri yapayım. R ve Q. Hemen bakıyor. Yani P ve Q hemen bakıyorum. Sıfıra eşitmiş. Ee, şimdi R'nin değil, e, şunu da şöyle yazayım. R, bu da böyle yazılıyor. R'nin değili veya sıfır. R'nin değili ne? sıfır. sıfır veya sıfır da sıfırdır. Bu da gitti. R ise Q diyor. R ise Q'nu şöyle yazıyorsunuz. R'nin değili veya Q. R'nin değili sıfır. Ee, Q ne? Q da sıfır. Bu sıfır geldi. E, P de sıfırdı. E, bu da değil. E, tamam. E, ne kaldı şey, şey, cevaplarda? <laughs> En sonunda bir E kaldı. Kesin cevap budur. Bizde yanlış olmaz. Olduysa da yanlışlıkla olmuştur. Olsun, ben onu da çözeyim arkadaşlara. Q ve R diyor. Q ve R'ye bakıyorum. Q ve R sıfırdır. Yani P'nin değiliyle sıfırı buluyorum. P'nin değili kaç arkadaşlar? P sıfır, değili de birdir yani. bir veya sıfır da bire eşittir arkadaşlar.
İse'yi açıkla.
Bize doğruyu soruyor yani burada.
O iseyi açıkla.
Yani doğru demek, yani burada doğru demek bir. Yanlış sorsaydı bana sıfır arayacaktım şıklarda. Öyle yani doğru tamamen şey bir sorusu yani bu konuyu işlemeniz lazım. Heh, arkadaş diyor ki ise'yi açıkla diyor. İse nedir? Ee, ise şudur. P ise Q ve R. Şimdi Q ve R'den herhangi bir sayı geldi mesela, atıyorum sıfır. P geldi. Şimdi ee, bunun ise'yi şöyle yazıyorsunuz. P'nin değili veya işte sayı. İse'yi yani ben veya bağlacıyla yapıyorum.
Öbürküsü de var. Öbürkü neyse tamam.
Tamam, bu soru için yeterli. O ayrıntıları kendileriniz öğreneceksiniz. Mesaj tamam dur. Şimdi e, buna göre B aşağıdakilerden hangisi olamaz? Birbirinden farklı A iki, B dokuz, altı, S sayıları veriliyormuş. Tamam, versin. E, büyükten küçüğe doğru sıralanıyormuş. Sırala, tamam. Ben bunu sıralarım zaten. Bunda sıkıntı yok. E, sonra ne diyor bana? E, A iki, B dokuz, altı sayıları işte ortadaki sayı A oluyormuş. Ha, o ortadaki sayı A'ymış aga. B hangisi olamaz diyor. B hangisi olamaz? Çok basit çek bir soru.
Çok basit.
Ee, şimdi dokuz büyüktür.
altı. Ortadaki sayı A dedi. E, buraya iki veya B de fark etmiyor. E, B hangisi olamaz?
Vererek git şıklarda.
beş olamaz tabii ki de.
Vererek gitsen daha mantıklı.
Ya vererek gitmeye gerek yok. Hmm. A ve B pozitif tam sayıların en büyük ortak böleni D'ymiş. En büyük ortak bölen D'ymiş. Yani ne demek istiyor? O B E P A L B D'ymiş. Tamam. Bunda sıkıntı yok. OKEK OBEP konusu. İfadelerinden her zaman doğrudur. İfadelerinin her zaman doğru olanı soruyor bana. Ee, şimdi bu soruyu nasıl anlatsam size? Ee, e, e, D kare A kare sayısını böler. Neden böler? Bu bir kuraldır. Değişmez. D kare A, yani ben size ne diyeyim ya? Ee, OGEK OPEP konusunda her zaman e, her zaman mesela A artı B sayısı D sayısını böler. Mesela. Ama ama kareleri de böler bu sayıyı.
Kareleri de böler.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi A kare artı B D sayısını bölmez. Çünkü bu tek bir sayıdır. Yani içerisi tek olacağı için olmaz. Çift olması lazım aga.
Çiftse çift.
Çiftse çift, tekse tek. Bu kadar basit. Çok basit bir soru yani. Ah, A kare artı B kare hayatta bölmez. D kare A kare artı yüzde yüz böler. Cevap bir ve üçtür ya. Çok basit soru bunlar.